Tabii ki.
E, operasyondan sonra mesela ben şunu biliyorum, e, bir arkadaşım e, birkaç yıl önce e, göğüs estetiği olmuştu ve hakikaten şöyle bir birkaç gün çok ağrılı bir dönem geçirdi. Yani çünkü bir korseyle bağlıyorsunuz siz onu.
Evet.
Hani resmen onu ayağa kaldırmaya çalıştıklarında bayılmıştı.
Evet. Şimdi bu da kişiden kişiye göre değişiyor.
<laughs> Değişiyor mu?
Değişiyor. Ee, meme dedim ya, meme protezi yaptığımız, yani meme büyütme yaptığımız hastaların yüzde doksan beşini ben aynı gün akşamında evine yolluyorum.
Hı hı.
Artık diren de kullanmıyorum.
O korse ne kadar süre kalıyor?
O korseyi iki üç hafta kadar takmasını istiyoruz. Korse de aslında özel bir sütyen. Hani bir sporcu sütyeni tarzında.
Hı hı. Şişmemesi içinmiş galiba, değil mi?
Şişmemesi, sabitlemesi ve biz zaten ona güzel bir pansuman da uyguluyoruz baskılı ve yoğun bir şekilde.
Hı hı.
Ama ister istemez özellikle kas altına koyduğumuzda, kasla ilgili bir işlem yaptığımızda birazcık ağrısı olur. Ama bakın aynı gün akşamında evine gidilemeyecek kadar değil.
Hı hı. Evet, evet.
Elbette ben hastalarıma hep şunu söylüyorum. Biz Ha birazcık da öyle bir şey var.
Ya gülünü seven dikenine katlanır. Hah, yani.
Yani ben ama kadınlar bu noktada erkeklere göre çok daha kuvvetli, çok daha dirençli.
<chuckles> Değil mi?
Yani biz erkek estetiğinde mesela e, ağrıyla ilgili ya da daha sonrasındaki memnuniyetle ilgili çoğu zaman daha çok sıkıntı yaşarız.
Hı hı.
Ama bayanlar hem ağrıyla ilgili hem iyileşme süreçleriyle ilgili hani birazcık da erkek